İsveç'te Konyalı genç gurbetçi silahlı saldırıda hayatını kaybetti. İsveç'in Göteborg kentinde yaşanan silahlı saldırı sonucu Konya'nın Kulu ilçesi Kozanlı Mahallesi nüfusuna kayıtlı otuz dört yaşındaki Fatih G hayatını kaybetti. Olay salı akşamı saat yirmi sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Fatih Gül henüz kimliği belirlenemeyen kişi ya da kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Ağır yaralanan Gül olay yerinde yaşamını yitirdi. Saldırının ardından İsveç polisi geniş çaplı soruşturma başlattı. Bölgedeki güvenlik önlemleri artırılırken saldırının nedeni ve faillerinin kimlikleriyle ilgili çalışmalar sürüyor. Sılayolu nokta com'da yer alan habere göre acı haber İsveç'te ve Gül'ün memleketi Konya'nın Kulu ilçesinde büyük üzüntüyle karşılandı. Merhumun cenazesinin Göteborg'daki Bildal mezarlığında defnedileceği bildirildi. Yetkililer olayla ilgili soruşturmanın titizlikle sürdüğünü belirtti. Evet, maalesef son zamanlarda çokça duymaya başladık. Gençlerimiz e, silahlı çatışmalarda hayatlarını kaybediyorlar. Biz Dolunay Haber Ajansı olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz.